Metta Estetik'ten herkese merhabalar. Bugün Güzin Hanım bizlerle.
Merhabalar. Bugün çok teşekkür ederim.
Nasılsınız Güzin Hanım?
Mükemmel iyiyim. Bugün son cilt bakımımı Gülten Hanım yaptı. Daha önce de Fatma Hanım yapmıştı. İki eleman, iki e, danışanda yüz üzerinden yüz puan. Çok zor beğenen biri olarak kendim de estetisyenim. Ee, bilen birine cilt bakımı yapmak çok zordur ama hiç sesim çıkmadı. Gerçekten iyinin iyisiler. Gördüğüm iki danışanım. Artık buranın, şimdi bu arada bir de bir daha çok uzak bana gelemem derken çok bir de vegan cilt bakımı aldım. Alışkanlık yaptı.
Hayırlı olsun.
İkincisi, buranın ortamı gerçekten gelip görmeniz lazım. Hiçbir şey yaptırmasanız bile kendi eviniz gibi kahveniz, çayınız, sıcak çikolatanız, şekerlisi, şekersizi, masajlarınız, ee, son sistem. Ortamın temizliği, elemanların güler yüzü, çalışanların güler yüzü. Ben çok teşekkür ediyorum Metta Estetik'e. Böyle güzel bir ortamı bize sundukları için. Her zaman yanınızdayım.
Çok çok teşekkür ediyoruz Güzin Hanım. Biz teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için. O halde herkesi Metta Estetik'e bekliyoruz.
Aynen bekliyoruz. Herkesi Metta Estetik'e gerçekten bu e, reklam amacıyla değil, içtenlikle söylüyorum, hak ediyorlar.
Çok çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.